Samsun'da vatandaşlara sorduk. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'dan başkası var mı da?
Erdoğan.
Ee, Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Hiçbirine.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan. Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan. Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Cumhur İttifakı liderine Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Teşekkürler.
Yeter, daha yirmi sene oldu.
Tayyip Erdoğan'a.
Hiç kimseye.
Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Tayyip Erdoğan. Kemal Kılıçdaroğlu.
Tabii ki reis.
Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz. Kime vereceğiz?
Kılıçdaroğlu'na.
Kararsızım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kılıçdaroğlu, Millet Partisi.
Şu an için Kılıçdaroğlu'nu vermeyi düşünüyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Muharrem İnce.
Kemal Kılıçdaroğlu.
E, Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kararsız. Kemal Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan'a. Kılıçdaroğlu'na.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce.
Recep Tayyip Erdoğan tabii canım.
Recep Tayyip Erdoğan'a.